Evet, şimdi 8M sınıfından yine bir öğrencimiz 8M sınıfında şiire yeteneği olan birçok öğrenci var. Nur Şevval Adli öğrencimiz. Can Yücel'in Bağlanmayacak Bağlanmayacaksın şiirini seslendirecek Evet huzurlarınızda. Bağlanmayacaksın bir şeye öyle körü körüne. O olmazsa yaşayamam demeyeceksin. Demeyeceksin işte. Yaşarsın çünkü. Öyle beylik laflar etmeye gerek yok ki. Çok sevmeyeceksin mesela. O daha az sevmezse kırılırsın o daha az sever seni Seni onu sevdiğinden Çok sevmezsen çok acımazsın Çok sahiplenmeyince çok ait de olmazsın Hatta elini ayağını bile çok sahiplenmeyeceksin Seni değillermiş gibi davranacaksın Hem hiçbir şeyin olmazsa kaybetmekten de korkmazsın onlarsız da yaşayabilirmişsin gibi davranacaksın. Çok eşyan olmayacak mesela halinde. Paldır, küldür yürüyebileceksin. İlle de bir şeylere sahipleneceksen, çatıların gökyüzüyle birleştiği yerleri sahipleneceksin. Gökyüzünü sahipleneceksin. Güneşi, ayı, yıldızları. Mesela kuzey yıldızı senin yıldızın olacak. O benim diyeceksin. İlle de bir şey ait olacaksan renklere ait olacaksın. Mesela turuncuya ya da pembeye ya da cennete ait olacaksın. Çok sahiplenmeden, çok ait olmadan yaşayacaksın avuçlarından kayıp gidecekmiş gibi hem de hep senin kalacakmış gibi hayat. İlişik yaşayacaksın ucunda tutarak.